Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için airfryer'da kurabiye denedim arkadaşlar. Daha önce denememiştim. Şöyle 250 gram tereyağı ve margarini çırpma kabına alıyoruz. Üzerine 3 adet yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı pudra şekeriyle yağımız krem kıvamına gelinceye kadar böyle karıştıracağız arkadaşlar. Bir paket şekerli vanilin, bir tatlı kaşığına yakında kabartma tozu, bir çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimle değil kesinlikle spatula ile krem kıvamına gelinceye kadar karıştırıyorum. Ardından un ekleyeceğim arkadaşlar. Unumu ölçülü bir şekilde, çok böyle kıvamını koyu ya da açık tutmayacak bir şekilde koyalım. Zaten ölçüleri altta yazacağım. Şöyle damla çikolata kullanmak istedim. İsteğe bağlı kullanabilirsiniz. Birazcık azdı benimki. Daha fazla da kullanabilirsiniz. Tekrardan kaşıkla kesinlikle elimizi koymuyoruz. Böyle spatula ile güzelce karıştırdım. Arkadaşlar, elimizi koymamamızın nedeni içindeki yağ ısındıkça un istiyor. Un istedikçe koyu ve kuru bir kurabiye oluyor. Şöyle airfryer yağlı kağıdın içerisine bütün hepsini dondurma kaşığıyla şeklini verip ve airfryer sepet kısmına yerleştiriyorum. Normalde yağlı kağıt kullanmamam lazım altı güzel pişsin diye ama ben kullandım arkadaşlar. 160 derecede 25 dakika kontrollü olacak bir şekilde pişirdim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Siz biraz daha az kızartabilirsiniz bu arada. Dediğim gibi kontrollü olun. Altı üstü eşit bir şekilde çok güzel pişen kurabiyelerimi servis tabağına alıyorum. Pudra şekeriyle servis yapacağım arkadaşlar. Çayın yanına nefis bir kurabiye gerçekten. Sizler videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Bana soracak olup sorularınız varsa yorumlar kısmından yazın. Sizlerin bütün sorularınıza cevap veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.